Menakıbı Cihar Yari Güzin Dört Halifenin Üstünlükleri Seyyid Eyyub bin Sıddık 11. Menakıb Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ile Ebu Bekr an o mağarada üç gün üç gece kaldılar. Ebu Bekr an o mağaranın tavanında bir kuş gördü ki, yerinden hareket etmeyip, bir şey yemez ve su içmez. Ebubekr Bekir, radıyallahu anh, dedi ki, Ya Resûlallah, bu kuşa ben hayranım. Zira, biz bu mağaraya geleliden beri, bu kuş yerinden hareket etmedi. Bir nesne yemedi. Allahü Teala kelamı kadiminde Kur'an-ı Kerim'inde Allahü Teala'nın rızk vermediği yeryüzünde bir mahluk yoktur buyurmuştur. Ebu Bekr böyle düşünürken o halde Hazreti Cebrail aleyhisselam nazil olup havada muallak durup dedi ki Ya Muhammed Hak Sübhanehu ve Teala sana selam eder ve buyurur ki, Ebu Bekir'in hatırına gelenebilirim. O kuşa emreyledim ki, Ebu Bekir ile konuşsun. Ebu Bekir'e söyle ki, o kuş ile söyleşsin, dedi. resul i Ekrem hazretleri, Ebu Bekir'e, Hazreti Cebrail'in sözünü açıkladıkta, Ebu Bekir, radıyallahu an sevinip ileri vardı. Dedi ki, Ey mübarek kuş, Allahü Teala Hazretlerinin izni şerifiyle bana söyle ki yiyeceğin ve içeceğin nedir? O kuş ağlayıp bir zaman kendinden geçip yere düştü. Sonra ayılıp kalktı. Tebessüm ederek dedi ki: Ya ibabekir, bana bundan sual etme. Bu bir sırdır. Hak Sübhanehu ve Teala ile benim aramda olan sırrımı kimsenin bilmesini istemem. Ebu Bekr radıyallahu an dedi. Ey mübarek kuş! Eğer bana söylemeye memur oldun ise söyle. Kuş dedi. Malumun olsun ki Hazreti Adem aleyhisselam yaratılmazdan 2000 bin yıl evvel Hak Sübhanehu ve Teala beni halk etti, yarattı. Yiyeceğimi ve içeceğimi iki kelime eyledi. Aç olduğum zaman birisini söylerim, tok olurum. Susuz olduğum zaman birini söylerim, kanarım. Ebu Bekr radıyallahu teâlâ anh dedi ki, o kelime nedir? Kuş dedi, o kelimenin biri budur ki, aç olduğum zaman, sana bu zedene lanet ederim, tok olurum. Susuz olduğum zaman, sana muhabbet edene istiğfar ederim, kanarım. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem bunu işitip ağladı. Ümmetinden bazıları şakavet edip Hazreti Ebu Bekre buz edeceklerine mahsûn oldu. 12. Menakıb. Rivayet olunur ki Hazreti Resul-i Ekrem'in amcası Ebu Talip hakkında bu ayeti kerime nazil oldu. Şüphesiz ki sen istediğin kimseyi hidayete kavuşturamazsın. Velakin Allahü Teala dilediğini hidayete kavuşturur. Ebubekr Bekri Sıddık, radıyallahu an o mahalde hazır idi. Cebrail'den o da işitip, o bir zaman kendinden geçti. Salibi şöyle demiştir. Hazreti Cebrail'den vahyi, Ebubekr Bekri Sıddık'tan, radıyallahu an gayrı kimse işitmemiştir. 13. menakıb Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki Miraç gecesi kardeşim Cebrail'e sual ettim ki kıyamet gününde ümmetimin cümlesine sual olunur mu? Cevap verdi ki ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ümmetinin cümlesine hesap vardır. Lakin Ebu Bekre yoktur. Ona kıyamet gününde yürü sen hesapsız cennete var denilir. O ise dünyada beni sevenler benimle beraber cennete girmeyince ben cennete girmem der. 14. menakıb İmamı Fahreddin Razi rahmetullahi aleyh yazmıştır. Bir gün Sultanı Kevneyn ve Resulü Sekaleyn ve Habibi Rabbil Alemin Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerine bir gümüş yüzük hediye getirdiler. Hazreti Ebu Bekre verdi. Ya Atik, var bunu bir kuyumcuya götür. Üzerine La ilahe illallah kazısın. Yani yazsın buyurdu. Hazreti Ebu Bekir, yüzüğü alıp kuyumcuya götürdü. Dedi ki, bu yüzüğün üzerine La ilahe illallah Muhammedun Resulullah nakşeyle. Bunu Sultan-ı Enbiya emretmemişti. Lakin Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teâlâ an Allahü Teala'nın ismi şerifinden Hazreti Habibi Ekrem'in ismi şerifi ayrı olmasını layık görmedi. Onun için kuyumcuya böyle ısmarladı. Kuyumcu da emri şerifleri mucibince yüzüğün kaşı üzerine kazıyıp tekrar Ebu Bekre teslim eyledi. Onlar da mübarek yüzüğü eline alıp fahri kainata getirirken Allahü Teala Hazretleri azamet ve kibriyasıyla Hazreti Cebrail aleyhisselama emreyledi ki, Ya Cebrail, acele yetiş. Habibimin yüzüğüne, Ebu Bekir'in adını yaz. Çünkü Ebu Bekir, benim ismi şerifimden, Habibimin isminin ayrı olmasını layık görmedi. Ben de layık görmedim ki, Habibimin isminden, Ebu Bekir'in ismi ayrı olsun.'' Hazreti Cebrail aleyhisselam derhal yetişip mübarek yüzük Ebu Bekir'in elindeyken ve haberi yok iken yüzüğün üzerine Hazreti Ebu Bekir'in ismi şerifini kazıdı. Sonra Ebu Bekr hazretleri o mübarek yüzüğü Sultanı Enbiya'ya teslim eyledi. Fahri Kainat hazretleri yüzüğün kaşına nazar edip bakıp gördü ki. La ilâhe illallah, Muhammedun Rasulullah, Ebu Bekre Sıddık kazılmış. Fahri kainat bunun hikmeti nedir diye tefekküre vardı. Ondan sonra Ebu Bekre sual etti ki, ya Sıddık, bu yüzün kaşına yalnız la ilâhe illallah kazdır diye sipariş olunmuş idi sen ziyade kazdırmışsın. Sebebin nedir? Hazreti Sıddık hicabından, utancından, mübarek başından ayağına varıncaya kadar terledi. Daha cevap vermeden Hazreti Cebrail aleyhisselam gelip dedi ki: Ya Resulallah, Hak Subhanahu ve Teala Hazretleri sana selam eder ve buyurur ki: Ebu Bekir'in kendi adının yüzüğün kaşında yazıldığından haberi yoktur. Ben kazdırdım. Habibim bundan dolayı huzursuz olmasın. Zira Ebu Bekir'in eline yüzüğü verdiğin vakit yalnız la ilahe illallah kazdır demiştin. Ebu Bekir benim ismi şerifimden Habibimin ismi ayrı olmayı layık görmeyip, kendisi kuyumcuya kazdırdı. Yani, Ebu Bekr, senin adını benim adımdan ayırmadı. Ben de senin adından, Ebu Bekr'in adının ayrı olmasını reva görmedim. Onun için, Cebrail'e emredip gönderdim. Senin adının yanına, Ebu Bekr'in adını yazdı. Şimdi eğer akıl u akıllı ve ilm sahibiysen Hazreti Ebubekir'in dergahı izzette ne denli mertebesi olduğunu bundan fehmeyle. Ayrıca hakkında bu kadar ayet-i kerime nazil olmuş ve hadis-i şerifler rivayet olunmuştur.